Bir yandan şu günümüzde baktığımızda tabii ki yüksek bir mevduat getirisi var. %50'nin üzerinde 55'leri bulan var. Yatırdığınız miktara, daha doğrusu yatıracağınız miktara göre değişiyor bu oran. Pazarlıkla yapabiliyorsunuz bankaya gidip. Bir yandan da ev sahibi olma arzusu ki günümüzde ev sahibi olmanın ne kadar zor olduğunu da sürekli bu ekrandan aktarıyoruz. Hem elinizde ciddi bir nakit olmaması, hem kredi faizlerinin ortaya konduğu tablo ki yeteri kadar gelir elde ediyor olsanız dahi size o kredi faizleri karşılığında istediğiniz parada bir kredi verilmemesi gibi durumlar var. Şimdi bu iki seçenek yatırımcının aklını bulandırıyor. Çünkü bu mevduatı gören bazı ev sahipleri gayrimenkullerini satıp mevduata yatırıp daha fazla gelir elde ediyorlar. Yatırımcılar kara kara düşünüyorlar nereye yatırım yapalım diye. Kimi uzman gayrimenkul diyor, kimisi faiz. Her kafadan da ayrı bir ses çıkıyor. Haliyle yatırımcı şaşkın. Ne yapacağını şaşırıyor. Bizler de en iyi yatırım aracı ne diye baktık? Gayrimenkul mü yoksa mevduat mı? Bu sorunun yanıtı şimdi haberde birçok yönüyle ele alındı. Karar sizlerin.
Mevduat faizleri de bu seviyelerin üstünde. Yani mevduat faizleri şu an için enflasyonun üstünde bir getiri getirme potansiyeli daha fazla olduğu ve konjonktüre uygun olduğu için biraz daha yatırımcının ilgisini çekiyor.
Bankaların uygulamış olduğu kredi faiz oranları şu anda tabii birçok parası olana bir gelgel işareti yapıyor. Fakat uzun vadede baktığımız zaman aslında paraları eriyor.
Gayrimenkul mü yoksa faiz mi? Ekonomik dalgalanmalar nedeniyle yatırımcılar kara kara düşünüyor. Peki yatırımcılar için en uygun seçenek ne?
Ben bir yatırımcı olarak ev almaya yönelsem olumsuz hangi durumlarla karşılaşabilirim?
Alabilir misiniz, alamaz mısınız? Bir ona bakmak lazım aslında. Bugün bire aldığınız bir evi yarın ikiye satma şansınız vardı geçtiğimiz senenin başlarında. Kredi erişimin zorlaşması da ve geçtiğimiz seneden bu yana fiyatlama mekanizmasının oldukça fazla bozulması da ev almayı daha da zorlaştırdı. Evet.
Bazı yatırım uzmanlarına göre güvenli liman faize yatırım yapmak. Çünkü yüksek enflasyon nedeniyle ev sahibi olmak oldukça zorlaşıyor.
Birçok kişinin parasını vadeli tutması ve bankada mevduat olarak yatırmasından dolayı gayrimenkul piyasada bir durgunluk ve bir geriye çekilme görüyoruz. Fakat özellikle bankaların uygulamış olduğu faiz oranlarının düşmesiyle beraber piyasalarda müthiş bir canlılık olacak. İşte o zaman gayrimenkul fiyatları otomatikman yukarı çıkacak. Dolayısıyla şu anda gayrimenkul almak için doğru bir zaman.
Yatırımcının kafası oldukça karışık çünkü birçok uzmandan farklı cevaplar geliyor. Gayrimenkul uzmanları ise en güvenli yatırım aracı ev sahibi olmak diyor.
Doğru yerde doğru fiyatla alacağınız gayrimenkul bir sonraki sene veya ilerleyen zaman diliminde bütün çarpanlarla, bunu dolarla, işte euroyla veya bitcoin'le veya işte diğer aklınıza gelebilecek birçok işte borsa gibi, bitcoin gibi aklınıza gelebilecek tüm yatırım fırsatlarını değerlendirdiğiniz noktada gayrimenkul en akıllı yatırım olmuş olacak. Fakat gayrimenkul stabil. Yani tapunuz olduğu zaman rahat uyuyabilirsiniz.